Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir peluş yapacağız. Peluş nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar malzemelerimiz bir tane bant, böyle standlı olmalı. Eğer standınız yoksa annenizden yardım isteyebilirsiniz, böyle çekiyorsunuz. Ama standınız varsa şurada kesik uçlardan dolayı annenizden yardım isteyin. Biraz da böyle pamuk. Gördüğünüz gibi zaten A dört kağıdımızda var. Bir de şöyle bir tane kalemimiz var arkadaşlar. Tükenmez olmasın. Bu arada arkadaşlar Roblox kapalı. O yüzden ben Roblox'a özel bir şey çizmeyi planlıyorum. Bak önce arkadaşlar buradan bir Roblox uygulamasını tıpatıp aynısını çiziyorsunuz, tamam mı? Tıpatıp aynısı. Bak şu an ben etrafını yaptım. Şöyle. Evet. Şu an oluyor arkadaşlar. Hop. Boyayabilirsiniz. Ben boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bekle. Boyayalım. Şöyle. Bir tane şıklatmada boyayalım bak. Bir tane şıklatmada. Evet arkadaşlar. Biraz daha boyuyorum. Yani bir şıklatmada direkt yani şu kısım boyandı. Evet. Şimdi yani şöyle burayı iyice boya. Tamam, boyandı. Şimdi şu şurayı da boyamamız gerek. Direkt boyuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun arkası yani tıpatıp aynısını da çizmeniz gerekiyor. Yani arkasını istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Bak ben diyeyim mesela böyle çiziyorum. Hop. Hop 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 hop. Evet. Evet arkadaşlar, tamamın boyandı. Şimdi arkadaşlar bun, bunları arkasında şeyini de komple bantlıyoruz yani. Bantlanmış olması gerek. Ay, elim kesiliyordu az daha. Bu arada bu arada on bir ayın sultanı yani Ramazanınız kutlu olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ramazan geldi. Oruçlar tutuldu. Şöyle.
Evet. Bir tane daha şöyle çıkartayım. Yeterli mi bu kadar? Yeterli. Bekle arkadaşlar, kesmeye çalışıyorum ha. Bu bant da amma inatçı çıktı. İnatçılıktan yani gidiyor. Tamam. Şimdi bak şu burayı da bantlamamız gerek. Evet, şimdi bir tanesini daha da bantlamaya çalışacağım. İnşallah olur da şu gıcık banttan kurtuluruz. Oh. Tek seferde oldu vallahi maşallah. Evet, birincisini komple bantladım. Şimdi ikincisinde. Anam. Bismillah. Evet arkadaşlar, bu malzemelerden makas da olacak. Makası unutmayın. Şimdi yani bunu keseceğiz. Birinciyi kestim, bakın böyle. Ama yani bantlamanız gerek arkadaşlar. Yani yoksa peluş olmaz. İkinci de kesildi arkadaşlar. Sonuçlar böyle. Şimdi sıra şunda. Evet, şimdi burada bandı kullanacağız. Ben direkt şöyle bandı alayım. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle ters çevirin. Sonra bunu da üstüne koyun, tamam mı? Sonra bakın, bekle. Şöyle yapın, tamam mı? Böylece daha kolay yapıştırabilirsiniz bak. Şimdi dur. Bismillah. Tamam. Şimdi bakın. Böyle. Nereden yapıştırmak isterseniz orayı önce pamukla şey yapın arkadaşlar. Ondan sonra zaten bantla yapıştırırsınız bak. Bakın artık yani buraya artık hiç açılmıyor.
O derece. Ama yani arkadaşlar istediğiniz yeri bantlayabilirsiniz yani o derece. Ama yani pamuk koyacaksınız. Ya da yani bilmiyorsanız eğer benim dediklerimi yapacaksınız ya da yani dediklerime karışmayıp yani siz benim gibi böyle yapmaya çalışacaksınız. Öyle yani. A şıkkı öyle. B şıkkı öyle. C şıkkı da öyle işte. Ne bileyim. Söyledim. Bak mesela ben işte şu yandan çalışmaya yapıyorum. Evet. Şimdi bekle. Yok. Bu tarafa yanmaya çalışacağım. Arkadaşlar şuradan şöyle bantladım. Evet arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam edelim. Bak buradan şöyle şöyle kestim arkadaşlar. Yaptım yani öyle. Öyle yani kestim de yaptım da. Kestim de yaptım da değil de yani bantladım. Şimdi bunu böyle pamuğu yap koyuyoruz arkadaşlar. Bir sürü koptu. Evet. Şimdi bekle. Şöyle. Evet. Bu da kenarlarına olacak. Heh. Evet. Arkadaşlar bıraktığınız yerden pamukları içeriye dolduruyorsunuz.